Merhaba sevgili kitap dostları. Bugün Roger Hargreaves'in Bay Hapşırık adlı kitabının kapağını aralıyoruz sizlerle birlikte. Evet, çok sevdiğim serinin yine çok sevdiğim güzel bir kitabı. Bay Hapşırık. Bay Hapşırık nerede yaşıyormuş? Soğuk diyarda. Soğuk diyarda peki işi gücü hapşırmakmış. Sadece Bay Hapşırık mı hapşırıyormuş? Burada yaşayan herkes hapşırıyormuş. Neden acaba? Bu soğuk diyarda acaba soğukluklar bitecek mi? Hapşırıklar kesilecek mi? Nasıl bir çözüm yolu bulunacak? Acaba Bay Hapşırık bunda, bu çözüm yolunda ne gibi bir rol oynayacak? Yine çocuğumuzla keyifle okuyabileceğimiz bir kitap. Hem keyifli hem dramatize edilerek çok da güzel bir şekilde vakit geçirebileceğimiz, resimleriyle ve yine anlatımıyla bizi bizden alacak eğlenceli bir kitap. Çocuğumuza şimdiden bol eğlenceler diliyorum.